Herkese merhaba, ben Binnaz Çebi Yeşildağ, Herbalife Aktif Yaşam Koçuyum. 18 yıldır Herbalife ürünleriyle besleniyorum. Şimdi sizlere harika bir ürünümüzden bahsedeceğim. Protein barımız bilmeyen yoktur. Herbalife ürünlerini şöyle bir duyan, şöyle bir bilgi sahibi olan ufak tefek de olsa muhakkak bizim Herbalife'ın çikolatası olarak bilinir. Düşünebiliyor musunuz? Hem çikolata yiyorsunuz hem de kilo veriyorsunuz veya sağlıklı beslenmenize katkıda bulunuyorsunuz. O sebeple de muhteşem ürünlerimizden biridir. Bu noktada 3 tane tadımız var. Bunlardan bir tanesi vanilyalı ve bademli olan, bir diğeri şöyle görmüş olduğunuz çikolatalı ve yer fıstıklı, şu an benim revaçta olan ürünlerimden bir tane, tatlarımdan bir tanesi. Ama aynı zamanda limonlu hastaları da vardır. Bir sıra buydu. Her dönemde bir şey değişebiliyor. Ama limonunun da hastaları var. Ve şunu söyleyebilirim. Eğer hiç tatmadıysanız şöyle bir aklınızda, zihninizde bir tat oluşsun diye söylüyorum. Metro vardı ya, şu anda da hala var mı bilmiyorum ama Herbalife yediğimden beri metroya gerek kalmadı. O sebeple de metronun tadını bilen az çok bizim çikolatanın tadını şöyle bir canlandırmış olsun damağında, zihninde. Çok güzel bir ürünümüzdür. 10 gram protein içeriyor ve biliyorsunuz protein barlar birçok yerde birçok protein bar var. Yani spor salonuna gittiğinizde de vardır. Birçok spor salonuna gitmişimdir ve bu noktada protein barların hep tadına bakmışımdır. Yani nasıldır, ne değildir, karşılaştırma noktasında da merak ettiğim için şunu söyleyebilirim ki inanılmaz bir tadı var. Yani karşılaştırdığınız zaman salt böyle proteinden oluşmayan, gerçekten içinde alınması gereken özellikle B vitaminleri noktasında yararlı olması, onu bize veriyor olması ve tadının da harika olması çok ayırt edici bir özellik. Ama bunun dışında o tokluğu spor öncesi olabilir, spor sırası olabilir veya sonrasında da olabilir. Çok güzel bir takviye olarak değerlendirebiliriz. Ara öğünlerin inanılmaz bir ürünüdür. Biliyorsunuz belli dönemlerde böyle tatlı atakları vesaireler olur. O dönemde herkesin çantasında muhakkak bulunması gereken ürünlerden biri. Biz günlük almamız gereken protein miktarlarını da bildiğimizden dolayı muhakkak yanımızda bulundururuz ve en çok yararlandığımız ürünlerden bir tanesidir. Her ürünümüz için bunu söylüyorum. Eğer bir danışmanlıkla birlikte ürünün rotasıyla hareket ediyorsanız o zaman çok da güzel sonuç alıyorsunuz. En güzel yerde, en doğru zamanda, en doğru şekilde üründen yararlanmış oluyorsunuz. Eğer Binnaz Hanım, ben sizin danışmanlığınızla birlikte bu ürüne sahip olmak istiyorum, aynı zamanda en iyi sonucu almak istiyorum diyorsanız lütfen bütün sosyal medya hesaplarımdan bana ulaşın. Kanalımı takip almayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.